Gece yarısı hiç yalnız olmadığın hissine kapılarak uyandığın oldu mu? Bana olan tam olarak buydu. Gece yarısı civarındaydı onu ilk gördüğümde. İlk başta rüya gördüğümü sandım. Gözlerim fırladı ve bir şey odamın köşesinde dikilirken gördüm. Loş ışıkta şeklini zar zor seçebiliyordum ama oradaydı. İzliyordu, bekliyordu. Tere batmıştım. Kalbim göğsümde küt küt atıyordu. Kendimi bunun sadece bir kabus, hayal gücümün bir ürünü olduğuna ikna etmeye çalıştım. Ama her gözümü kırptığımda o hala oradaydı. Gözleri benimkilere kilitlendi, hareketsizdi. Yorganı başımın üzerine çektim, umarak yalvararak kaybolacağını. Ama olmadı. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım bakışlarından kaçamadım. Ve sonra konuştu. Sesi boğuk bir fıltıydı, sessizliği bıçak gibi kesiyordu. "Senin için buradayım" dedi. Kanım dondu. Ne demek istedi? Neden buradaydı? Çığlık atmak, koşmak, kaçmak için bir şeyler yapmak istedim ama olduğum yerde donup kaldım. Varlığının ağırlığı boğucuydu. Sonunda fısıldamayı başarabilmeden önce sonsuzluk gibi geldi. "Ne istiyorsun?" Köşedeki şey hareket etmedi. Gözünü bile kırpmadı. "Seni izlemek için" dedi. Gözlerindeki korkuyu görmek için, kaçamayacağını bilmek için. Gözlerimi sımsıkı kapattım. Onu engellemeye, yok etmeye çalıştım. Ama göz kapaklarımın arkasındaki karanlıkta bile bakışlarının beni yaktığını hissedebiliyordum. Dua ettim, hatırlayabildiğim her duayı ettim, ilahi bir müdahale umarak. Ama hiçbir şey değişmedi. Gözlerimi tekrar açtığımda o hala oradaydı. "Beni görmezden gelemezsin" diye tısladı. "Artık senin bir parçanım. Her zaman izliyorum, her zaman bekliyorum." Bir şeyler yapmak zorundaydım. Orada öylece oturup onun kazanmasına izin veremezdim. Sahip olduğum tüm cesaretimi toplayarak yorganı attım ve ışık düğmesine uzandım. Onu net bir şekilde görmek, bu her neyse onunla yüzleşmek zorundaydım. Işık odayı doldurdu ve bir anlığına gittiğini sandım. Ama sonra onu gördüm. Orada oturuyordu, aynı yerde, gözleri kötücül bir ışıkla parlıyordu. "Benden kaçamazsın" dedi yine, sesi kafamda yankılandı. "Burada olacağım, her gece, bekliyor olacağım." O zaman bunun sadece bir kabus olmadığını anladım. Bu yüzleşmem gereken gerçek bir şeydi. Ama nasıl? Var olmaması gereken bir şeyle nasıl savaşırsın? Cevaplara sahip değildim ama denemek zorunda olduğumu biliyordum. Çünkü denemezsem orada olacaktı. Her zaman izliyor, her zaman bekliyor ve onun kazanmasına izin veremezdim. Yerdeki sert cisimi alıp ona doğru koşup vurmak istedim ve o an yere düşüp kaskatı kesildim. Her şey buraya kadardı.